Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel. Brawl Stars oyunu. Arkadaşlar bunda da güncelleme geldi. Hem de bakın bunları fullleyeceğim, az kaldı. Bazılarının aksesuarlarını çıkardılar. Burada içinde giren savaşçı bile var. Bakın bu. Çok değişik değil mi? Bu da var. Oy, bir, bir sürü yaptık. Şu kurova bak, şu kurova yeni. Bir de dükkandan bir şey alamıyorum. Neden? Bütün elmaslarımı harcadım. Bakın. Ama bir sürü şu maçlardan yapacağız. Çünkü arkadaşlar bir şey yapacağım onlarla. yirmi olsun. Abi şunları toplayacağım. Kaçında dal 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 dal. Hızlı hızlı. Hızlı. Daha daha arkadaşlar bir sürü. Tamam, bu kadar. Şimdi buraya girdiğimizde oldu mu acaba? Şimdi şuralara gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada bu oyunu nasıl kırmak istediğimde linkini koyacağım ve şunu alıyorum. beş yüzü gösterdim abim. Arkadaşlar buradan şu bulu da alacağım. O bulu, bu bulu da bir sürü harcadım. Arkadaşlar ne çok biriktirmişim ya her şeye. Ama ben bunları biriktireceğim. Biriktireceğim. Ya da ben bir yapayım ya, bir. Bir de beş yapacağım. beş. Dal, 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 dal. Arkadaşlar tamam, o kadar biriktirdik. Biriktirdik. Bakayım şimdi dükkanda kaç olmuş? Bakın dükkan şimdi kaç olmuş? Arkadaşlar bekleyin, benim içim geldi. Orada ne oldu? Aha video. Geldim arkadaşlar. Şimdi de yine beşten, şu anda seksenden başlayacağım. Çok oldu. Allah iki de var. Neyse iki değil yani.
Tamam, çok kadar yaptık. Şimdi seksen oynayacak. Acaba kaç yollayacak bize? O abi on beş on beş. Neyse bu çok iyi lan elmasım.
Ben biraz sular şimdi bağlanmış gibi bir şey yaptım. Yani.
Gitmeyeydin.
seksen arkadaşlar.
İki kız oyun alamadınız, oyunu verdiniz.
Yani ne yapsak olmuyor. Bir yerden bir yerden dönüyor. Olmuyor artık, ne diyeyim. Çok vallahi gitme. Düzelecek inşallah, düzelecek, düzelecek. İnşallah düzelecek. Düzelmeli.
Tamam, bir sürü bilet harcadık.
Düzelmeli yani, düzeltmemiz lazım, olmuyor. Hadi.
Abi
Ha, her her oyunda öyle diyorlar.
Düzelteceğiz, böyle bir şey yok.
oradan bir
Bu da daha zor bugünkü.
<laughs> Ali Rıza oynamaz bu oyunu.
Ama orada eli bir itiyor suya şey.
arkadaşlar
Kaybetmek diye fikrimizde yok.
İsa, bu.
üç yaptım arkadaşlar. Yine başlıyorum. altmışlarda var.
Yere bastın abi.
Şu aşkın da iti devemez de.
Hı.
Bugün mü bu? Şimdik mi bu?
Çok olmadı.
Bu eğlenceli.
Tamam. Şimdi bakıyoruz dükkana. Yani şunu alabiliyor muyum? Aldım abi.
Bunlar öyle de ama doğru gidiyor. Yiyip gidiyorlar. Erzakları var. Aha var.
Arkadaşlar videonun sonunda skin de alabilirim bir tane.
Alt tarafı yarım tavuk aldım aldım. Kızım.
Salata da var.
Bakın Jack'in skin'i yok. Pardon, bunun, bunun adını ben anlamadım. Super o Root. Super sanırım. Bakın bunda. Şimdi skin çıkarma günümüze başlıyorum. Bir tane kutu arkadaşlar. on tane kutu açacağım. Acaba ne çıkacak? Hadi aksesuar falan çıksın ya.
Bunlar da Bunlar da seviniyor. Bir de onlar yesin diye.
Aksesuar falan çıkmayacaksın. Aksesuar alacaksın ya. Bir aksesuar. Bak bir tane aksesuar.
Yengem nerede duruyor?
Ne o aksesuar? Aksesuar çıksın. Bir de başlıyorum. Bir.
Bilmiyorum.
İki.
Ne yaramış ya?
He?
üç, dört, beş, altı, yedi,
Niye mi gelince?
sekiz,
Bugün aradı da diyecektim de çıkmayın dışarıya falan diye.
dokuz,
Benim Ali'nin dersleriyle ilgili bir şey vardı sistemde.
on. Çıkmadı hiçbir şey. Ya da yirmiye yükseldim. on bir. Ya da aksesuar çıkana kadar. Yok bir aksesuar değil mi arkadaş? Bir tane aksesuar çıkarttın ya bize. Böyle elim ağrıyacak yoksa. Şuradan bir büyük kutu aksesuar çıkmayacak sanırım.
Alamazsa oyunu ya öğrenemez.
Çevrim içi para kazandırma uygulama. Ne bu? Bu da bu çıkmadı.
E sen de alamadın.
Aha para çıktı bari.
O da alamadı, sen de alamadı. İki de alsaydı bitecekti zaten.
Zaten çıkacak ki.
O şeyi alamaz zaten savcı. Sarı hiçbir benzemiyor gelene.
Oğlum çık. Çık lan Frank. Çık lan. Tamam çıktı Frank.
Ya o da
Şimdi kaç altın, kaç altın istiyor bu? Mortis bu kadar altın. Bu sen. Bekle bir bakacağım, bu bu kadar altın. Bu bu kadar altın. Bu bu kadar altın. Bu bu kadar altın.
senin gibi aynı.
Bu bu kadar altın. Full yapma şeylerine bakıyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz da? Full. Yok full. Heh bu kuralı full yapabileceğim. Yapacağım full. Full ama ilk başta iki bin iki bin yapacağım.
Soğundan gelmiş o sarı şey. Nereden oyun alamıyor.
Oldu arkadaşlar, hep bak videolardan sinirleniyorum bak. Ne bu? Ne bu? Ne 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 ne? Böyle boyun mu var ki? Ya bu reklamları ben hiç sevmiyorum. Çık ya artık ya. Tamam arkadaşlar. Şunu yapabiliyorum. Frank'i Mortis'i yaptırdım. Aslında kurava yaptıracaktım da Mortis'i de kırmayayım şu anda. Şimdi başlıyorum. Yok hadi. Hayır kutu açacağım ya, bir aksesuar çıkmak için. Abi bir tane aksesuar.
Arkadaşlar şu e, tam Rema'nın bak da bakın. Onda üç yazın. E, ben kapatıyorum kaç çıkacak diye. Kaç arkadaşlar söylemeyin. Çıkmıyor çünkü. Ama çıktı bu sefer. Kurulun şeyi çıktı. Vallahi kurulun şeyi çıktı. Pardon sıfır yaz böyle çıkınca arkadaşlar kurulun şeyi istediğim şey değildi ama çıktı yani. Anka Kurul var lan bende. Şimdi oyuna devam. Devam devam. Dur dur dur. Neyse arkadaşlar. Bu kadar da merak tasarlarınız like atıp benim açmayı unutmayın. Arkadaşlar güzel bir şarkı var. Hadi bakalım. Ev ev ev. Ben şu an söylemeyeceğim. Yarın başlıyorum parodilerini. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bir de şunu oynayalım sizin için. Da da dar. Evinde kal. Dışarıya çıkma. Evinde kal. Karma karmak. Ya şimdi, şimdi söylemeyeceğim siz. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bay bay.